Sağ ol Mert ya. Patron sordu mu beni?
Bizim mozaikler eksik. Gönderecek misiniz?
Taksit taksit iş yapıyorsunuz. Götür, götür hemen özür dile.
Hallediyorum. Buyurun.
Yalnız bu benim siparişim değil.
Ah, çok pardon.
Ne yapıyorsun ya kızım, ne yapıyorsun?
İyi misin?
Toplasana kızım, ne bakıyorsun öyle? Çabuk çabuk hadi.
Beyefendi sakin olur musunuz lütfen? Hanımefendinin bir suçu yok. Ben önüme bakmadan yürüyordum.
Ne münasebet beyefendi. Asıl benim çalışanım önüne bakacak, sağına bakacak, soluna bakacak. Müessesenin patronu olarak onun adına sizden özür diliyorum.
Siz benden özür dileyeceğinize üslubunuzdan dolayı hanımefendiden özür dileyin.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba. Üstün pasta mı oldu?
Yok ya, önemli bir şey yok. Ya var, ıslak mendil var bir tane.
Sana yine de bez vereyim bekle.
Teşekkür ederim.
Kahve içmeye geldin. Sana pahalıya patladı.
Aslında kahve içmeye gelmedim.
Niye geldin o zaman?
İnanmayacaksın ama hemen şu köşedeki otelde kalıyorum biliyor musun?
Yok artık.
Vallahi büyük tesadüf.
E tamam, hazır gelmişken sana bir kahve ısmarlayayım o zaman.
Türk kahvesi.
Türk kahvesi.
Sade olsun sana zahmet.
Tabii.
Ay aşk olsun Hande ya. Sabahtan beri arıyorum. Niye açmıyorsun telefonlarımı? Kesin sende bir şey var.
Yok bir şey Betül. Niye geldin şimdi?
Hande, ben senin içini biliyorum. Anlatacak mısın ne olduğunu? Hande ne oldu ya?
Ya ne ya ne oldu ne oldu? Çat kapı giriyorsun, bir sürü şey soruyorsun. Çocuk muyuz biz?
Sen gerçekten çok bencilsin.
Geldim, bahçedeyim.
Delirmiş.
Ya, ya. Ya sen kafayı mı yedin ya? Ne işin var senin burada?
Sana serenat yapmaya geldim ya. Gerçi Azade Hanım'ın kuyumcudan aldığı altınlar benden daha romantiktir ama yapacak bir şey yok. Elde bu var.
O sesini bir kıs önce de. Sen beni takip mi ediyorsun?
Ediyorum. Seni takip ediyorum. Bir tek seni takip ediyorum.
Yaman senin benim başıma açtığın bela yetmedi mi Yaman?
Kızım ben senin başının en tatlı belasıyım. Sen niye anlamıyorsun ya? Gerçi soyadımız Sancakzade değil ama ne yapacaksın? Utanıyorsun değil mi Seyis'in oğlundan?
Aşk edebiyatı bitti, fakir edebiyatı başladı. Ne güzel. Bak Yaman, sen git şu ileride köprünün altına.
Hı.
Aç nevaleni. Kendin gibi bir tane ezik bul. Ona anlat bunları. Ben çekemem. Bir daha da içip içip benim kapıma sakın dayanma. Defol git şimdi buradan hadi.
Hande sen bana aşıksın.
Ya ben sana aşık olsaydım üç gün sonra seninle evleniyor olurdum.
<laughs> Yalnız sana kötü bir haberim var. Siz evlenemiyorsunuz. Ferit biliyor ya kızım her şeyi. Bak sana diyeceğim şu. Sen artık Ferit'i unut. O düğünde olmayacak. Ferit sana geri gelmeyecek. Anladın?
Neyi gördü ya Ferit? Hı? Neyi gördü Ferit? Senin beni zorla öptüğünü biliyor mu? Ben anlatacağım ama. Kıskandı gitti tabii. Seven insan kıskanır sonuçta. Kızgınlığı geçince geri gelecek. Ben de anlatacağım her şeyi. Ne yazık. Sen umutlandın mı? Heyecan mı yaptın sen? Ayrılırız biz diye.
Sen amma çok güveniyorsun kendine ya.
Öyle. Beni unutmak kolay olsaydı sen unuturdun.
Yorucu olmuyor mu ya böyle bütün gün ayaktasın?
İşim bu. Öyle üç kuruşa beş köfte yok tabii.
Doğru söylüyorsun. Benimki de soru mu? O zaman ben seni tutmayayım. Sana kolay gelsin. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Ayşe, pardon. Ben şimdi senin bu patronunu kızdırdım ya. Acısını senden çıkarmaz inşallah.
Ya çıkardı bile. Bütün kafeyi paspaslayacağım şimdi. Öyle cezalandırdı beni. Alışkınım ya. Sorun yok.
Allah Allah. <laughs> Bas bas. Güzel.
Ne yapıyorsun?
Sana yardım ediyorum. Adamı artistlik yapan benim. Hesabını sen mi vereceksin tek başına? Anca beraber, kanca beraber.
<laughs> Ciddisin sen.
Evet.
Tamam, o zaman ben de masaları siliyorum. Sen de çalışkan çıktın bayağı. Vallahi helal olsun. Ne zaman dönüyorsun?
Vallahi fırtınayı özlemesem hiç dönesim yok.
Fırtına kim?
Evladım. Yani atım.
Hadi be, atın mı var?
Evet.
Bakayım.
Bak göstereyim. Nasıl? Güzel değil mi?
Çok güzelmiş. Yalnız herkes sevgilisiyle fotoğrafını koyar. Sen atınla resmini koymuşsun. Aynı benim gibisin. Aşkla meşle işin yok galiba senin de.
Onu ben büyüttüm biliyor musun? Annesi doğumda öldü.
Annesi doğumda mı öldü?
Öldü. Tabii annesi ölünce kimseyi yanaştırmadı yanına. Ne Seyis'i, ne de Seyis'in oğlunu. Kimseyi.
Zor olmadı mı peki?
Oldu. Oldu. Ama bir bebeği büyütür gibi büyüttüm onu. Gözümden sakındım. Üstüne titredim. Geceleri onunla birlikte ahırda uyudum. Ellerimle besledim. Hatta biberonla bile besledim biliyor musun?
Hadi canım, biberonla besledin.
Ya. Ee, annesizlik zor. Süt içmesi gerekiyordu. Sevgiye, şefkate, sıcaklığa ihtiyacı vardı. Ben de elimden geldiğince vermeye çalıştım. Alıştı bana ama. Bir tek bana alıştı. Bir tek beni sevdi. Üstüne bindiğim ilk gün atar seni dedi Seyis'in oğlu. Atmaz dedim. Sevmez seni dedi Seyis'in oğlu. Sever dedim. Düşersin dedi Seyis'in oğlu. Düşmem dedim. Atmazsa at benim, adını da ben koyarım dedim.
Sakin ol oğlum. Sakin, sakin. Sakin ol oğlum. Sakin, sakin. At oğlum.
Atmadı, sevdi. O gün koydum evladımın ismini. Fırtına dedim ona.
Vay be. Güzel hikaye. De bu Seyis'in oğlun seninle bir derdi mi vardı acaba?
Varmış, bilmiyorum.
Kalp Yarası A T V'de.